Doğuş Teknoloji olarak 2012 yılında kurulduk. Müşterilerimize altyapı, yazılım ve yapay zeka konularında katma değerli hizmetler vermeyi amaçlıyoruz. Hali hazırda da hem yurt içi hem yurt dışı birçok müşterimize başarılı proje ve yönetim hizmetleri veriyoruz bu konularda. Biz burada altyapı tarafında ciddi bir challenge'la karşılaştık. Burada kullanıcılarımız, müşterilerimiz mobil tarafta çok hızlı gelişen teknolojilere adapte olurken bunun karşılığını network tarafından da istiyorlar. Su, yemekle beraber, barınmayla beraber sordukları ikinci şey Wi-Fi. Wi-Fi var mı? Wi-Fi ne kadar hızlı? Bu müşteri memnuniyetine doğrudan yansıyan bir konu. Dolayısıyla bununla beraber bizim altyapı olarak, IT sektörü olarak en çok yaşadığımız sıkıntı da artan müşteri ihtiyaçlarıyla paralelde insan gücü artmıyor. Dolayısıyla kendi kendini yönetebilen, kendi kendine bakımını sağlayabilen, kolay kurulabilen, kolay ayakta tutulabilen bir network, resilient, dayanıklı bir network altyapısına ihtiyacımız var. Burada birçok vendor'la biz bu testleri ve POC'leri yaptık. Meraki çözümünde karar kıldık. Testlerimiz sonucunda en çok verimi Meraki ile aldığımızı görüyoruz.
Cisco Meraki, Cisco teknoloji ürünleri içinde yer alan bulut yönetimli IT çözümleri sunarak ağ ve IT yönetimi alanında büyük başarılar elde etmiş bir çözümdür. Doğuş Holding grubu bünyesinde turizm, inşaat, restoran, alışveriş gibi onlarca farklı sektör içeren işletmeler mevcut ve bu tüm işletme içinde personel ve misafirlerin güçlü, kesintisiz ve güvenilir bir internet bağlantısına ihtiyaç duyulmaktaydı. Doğuş Holding bünyesinde yer alan işletmelerin bilişim altyapısından sorumlu Doğuş Teknoloji ekibi, mevcut ağ altyapısında birkaç temel zorlukla karşı karşıyaydı. Bunlardan en önemlisi ölçeklenebilir sorunuydu. Mevcut altyapısı, artan internet talebi, değişen Wi-Fi teknolojilerine bağlı cihazların çeşitliliği ve bağlanan cihaz sayısının artışına bağlı donanım ihtiyacı ile başa çıkmakta zorlanıyordu. İkinci zorluk yönetim karmaşıklığıydı. Coğrafi olarak dağınık lokasyonlardaki tüm işletmelerin genelinde ağın yönetimi ve sorunların giderilmesi zaman alıcıydı ve önemli IT personeli ve zaman gerektiriyordu. Bir diğeri güvenlik endişesi ve ağ güvenliği sağlamak, hassas işletme, kişisel verileri korumak kritik öncelikler arasındaydı.
Bunun yanı sıra kullanıcı deneyimi ve beklentileri de mevcuttu. İşletme genelinde açık hava alanları da dahil olmak üzere tutarlı ve yüksek hızlı internet erişimi sağlamak çalışan ve müşteri memnuniyeti için önemliydi. Bizler bu doğrultuda Doğuş Teknoloji, Doğuş Holding bünyesindeki tüm işletmelerin ağ altyapısını yenilemek için Cisco Meraki'nin bulut yönetimli ağ çözümlerini tercih ettik. Gerçekleştirdiğimiz çözüm ile Meraki kablosuz erişim noktaları tüm binalar önemli açık hava alanlarında kesintisiz ve yüksek hızlı Wi-Fi kapsamı sağlamak için access point dağılımı gerçekleştirdik. Meraki anahtarlar ile kablosuz erişim, kamera, otomasyon altyapısı için ağ performansını ve güvenini artırmak için Cisco Meraki switchler kurduk. Meraki'nin entegre güvenlik özellikleri siber tehditlere karşı güçlü bir koruma sağladı ve kişisel verilerin güvenliğini temin etti. Geliştirilmiş kullanıcı deneyimi sağlandı. Çalışan ve misafirler tüm işletme genelinde açık hava alanları da dahil olmak üzere tutarlı ve yüksek hızlı internet erişimi deneyimi yaşadı. Ve bu işletmelerin müşteri memnuniyeti skorunu en üst seviyeye yükseltti.
İlk olarak analiz çalışmalarımıza başlayarak bir ay içerisinde Limaris Bay, The Resort Göcek, Villa Maçakızı, The Resort Murat Reis ve Maçakızı otellerimizde gerekli tüm çalışmaları tamamladık. 4 ay gibi kısa bir zaman diliminde 1000'i aşkın access point, 100'ü aşkın switch değişimi yapılarak toplamda 5000 uç aktarımı yapılıp devreye alımını gerçekleştirdik. Wi-Fi 5 teknolojisinden Wi-Fi 6 teknolojisine geçiş sağladık. Cisco Meraki'nin bizlere en büyük katkısı lokasyon bağımsız çözüm sağlamasıydı. Ürünle birlikte alınan lisansın Next Day Support sağlaması, Ek Support paketi alınmadan 7/24 destek hizmeti sunması Meraki'yi öne çıkartan özelliklerden biri oldu. Cloud üzerinden iOS Upgrade ve yönetim özelliğiyle harcanan eforun indirgeyerek verimliliği maksimum seviyeye çıkartmış olduk. Access Point'lerin Automesh özelliği sayesinde maksimum sürdürülebilirlik sağlamak ve bu bağlamda otel müşterisine oluşabilecek aksaklıkları yansıtmadan sadece yönetici platform üzerinden anında çözüm sağlaması Cisco Meraki'ni öne çıkartan özelliklerinden bir tanesidir.
Wi-Fi renovasyon projesini gündemimize aldığımızda öncelikli olarak hedeflerimizi ihtiyaçlarımız doğrultusunda belirledik. Hedeflerimiz Demaris Bay olarak 156 dönüm arazi üzerinde misafirlerimizi günümüzün vazgeçilmezi olan internet servislerine kesintisiz ve sorunsuz erişmelerini sağlamaktı. Doğuş Teknoloji alanında uzman çalışanları ile saha keşfinden ürünlerin belirlenmesine, kısacası tüm süreci ince eleyip sık dokuyarak tamamladık.
Çağdaş yaşamı şekillendiren ve önde gelen yaşam tarzı markalarını bünyesinde barındıran Doğuş Hospitality and Retail Group, Misafirlerin deneyimlerini her zaman zenginleştirmek ve geliştirmekle birlikte misafir memnuniyetini en üst düzeyde tutmayı amaçlamaktadır. Sevgili Doğuş Teknoloji ve Cisco ekipleriyle en iyiyi nasıl yaparızı düşünerek bizim için en iyi ürün grubunu araştırmaya başladık.
Gerçekleştirmiş olduğumuz proje 4 tesisi kapsamakta. Bu 4 tesisin en önemli olan konularından bir tanesi kuşkusuz misafir memnuniyetiydi. Buna teknik arkadaşlarla beraber odaklanırken değinmiş olduğumuz ve bizim için önem arz eden başlıklardan diğer bir tanesi de kuşkusuz sürdürülebilirlik başlığıydı. Sürdürülebilirliği bu proje üzerinde ele aldığımız zaman aslında sadece doğaya katmış olduğu avantajlar ve karbon ayak izini azaltmanın ötesinde kullanılmış olduğu zaman zarfı içerisinde bizim ürünlerimizin olabildiğince düşük bir enerji tüketimiyle kuruma da bir kazanç sağlamasına önem verdik.
Bizi mutlu eden projenin sonunda hem operasyonel verimlilik artarken bir yandan da kaynak kullanımının azalması, insan kaynağına duyulan ihtiyacın azalması oldu. Özellikle kurulan altyapı sadece IT'ye de hizmet vermeyecek. Günün sonunda özellikle Meraki Wi-Fi ve pilot olarak kullanılmaya başlanan Meraki kamera ve sensörler sayesinde daha yenilikçi projelerin de önü açılmış oldu.